Haber 18 seviyorum. Çankırı Haberler. Babamın yemekler çok güzel.
Ben önce Çankırı halkının Ramazan'ını tebrik ediyorum. Allahu Teala bu Ramazan'ı özelde Çankırı halkına, genelde ülkemize ve tüm İslam aleminin dertlerine çözüm için bir kurtuluş vesilesi kılsın inşallah. Biz bugün Çankırı'daki kardeş derneğimiz Çankırı Çevre Kültür Derneği'ni ziyarete geldik Kırıkkale'den. Kırıkkale Ahlak Kültür Çevre Derneği olarak. İftara kadar da bir çevreyi dolaşalım. Ne var ne yok çevrede diye görmek istedik. Ama maşallah çok güzel bir atmosferle karşılaştık. Çok beğendik, meftun olduk. Çankırı Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Ben aynı zamanda Ahlak Kültür Çevre Derneği'nin üyesiyim. Kırıkkale Kale Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü'nün de kulüp başkanıyım. Biz izcilik faaliyetleri olarak da çevreyi önemsiyoruz. Halkı, gençleri önemsiyoruz. Şu iftar sofrasını gördüm, gerçekten çok beğendim. Yani diğer illere örnek olur inşallah. Allah-u Teala emeği geçenlerden, bu sofrayı düzenleyenlerden, fikir verenlerden razı olsun. Ramazanları mübarek olsun.
Evet, Ramazanınız mübarek olsun. Nerede oturuyorsunuz? Yukarı Alagöz. Yapraklı. Ben de Çankırı Valisiyim. Ben de burada iftar yapacağım şimdi sizle birlikte.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah. Dualarla daha iyiye gidiyoruz inşallah.
İnşallah, Allah razı olsun.
Hayırlı iftarlar. Hoş geldiniz.
Güzel karıştırıyoruz Allah'a.
Şu an canlı yayında mı?
Evet, çok güzel, böyle kalabalık şu an. Herkes çok mutlu görünüyor. İnşallah böyle diğer iftarlarda da buluşuruz.
Ramazan ayı manevi iklimimizin hep birlikte paylaştığımız, yan yana geldiğimiz, bu atmosferi birlikte paylaştığımız bir ay. Bu arada belediyemizin düzenlediği bu organizasyon daha da güzel oldu. Hep beraber vatandaşlarla iftar yapma fırsatı buluyoruz. Daha doğrusu soframızı paylaşmış oluyoruz. Ha, eski Ramazanlara gelince rahmetli annelerimizi rahmetli analım. Tarhana çorbasını yapar, üstüne küpecik peynirini eker, öyle beklerdik. Bayat ekmeğe doğrardık. Devamında et yemeği olurdu, dolma olurdu, pilav olurdu değişmezi, bamya olurdu ve yumurta tatlısı olurdu. Genelde değişmez yemekler. Hemen hemen 30 Ramazan'da bu olurdu. Geceleri de yağlı ekmek yapılırdı. Kış Ramazanlarında özellikle. Afiyet olsun diyorum.
Babamın yemekler çok güzel.
Yemekler.
Allah kabul etsin. Şöyle bir çekinelim. Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyüsün. Ramazan aylarını çok mükemmel bir şekilde yaşıyoruz. İftar saatlerinde sokaklara kurmuş olduğumuz iftar sofralarımıza vatandaşlarımız çok büyük bir ilgi gösteriyorlar. Tabii ki ilk zamanlar bu iftarımız farklı algılanıyordu ama yapmaya çalıştığımız bir şey var. İnsanımızı o sokakta, o sitede, o mahallede yaşayan insanımızı yılda bir kez olsun mahalle iftarında bir araya getirmek suretiyle çoluk, çocuk, yaşlı, ihtiyar, genç, amir, memur bütün kesimden toplumu bir araya getiriyoruz. Dolayısıyla birlik, beraberlik duygularımızın pekişmesi, insanlarımız arasındaki iletişimin güçlenmesi, güçlü toplum, daha sosyal bir toplum olma adına özellikle önceden yaşamış olduğumuz mahallelilik kültürünü, mahallelilik bilincini yeniden yaşatma adına yapmış olduğumuz iftarlarımıza hakikaten halkımızın çok büyük ilgi ve alakası var. Her geçen yıl iftarlarımız bir öncekine nispeten %50 daha artış gösteriyor. Bu da şunu ortaya koyuyor. İnsanlarımız mazisine, geçmişine, değerlerine gerçekten çok bağlı ve o maziyi özleyen, o maziyi bugün yaşamak, önümüzdeki günlerde de yaşatmak isteyen bir toplum var. Bu toplum güçlü toplum, güçlü Türkiye, güçlü devlet, güçlü millet anlamına geliyor. Yine akşamları iftardan sonra teravih namazlarımız Recep Tayyip Erdoğan Parkımızdaki namazgahımızda kılınıyor. Açık havada insanlarımız daha farklı bir ortamda Ramazan-ı Şerif'in manevi ikliminde teravihlerini kılmış oluyorlar. Ramazan sokağımız ve musiki dinletilerimizle Ramazan-ı Şerif'i Çankırı'mızdaki insanlarımıza dolu dolu yaşatıyoruz.
Burada kaç kişi var efendim bugün?
Yaklaşık 10.000 civarında yemeğimiz var. Tabii sadece soframızda olmuyor insanlarımız. Sofranın dışında da değişik yerlerde görev yapan insanlarımız, dükkanlarındaki insanlarımız da bu yemekten istifade ediyorlar. Yaklaşık 10.000'e yakın yemek hazırlanıyor.
Evet ya.
Bu gelenek yaklaşık 3-4 yıldır Çankırı'da güzel bir hava oluşturdu. Bu sene Sayın İrfan Dinç Belediye Başkanımız 17 gece ve bütün mahallelerimizi kapsayacak şekilde iftar programı yapıyor. Ben de imkan buldukça katılıyorum. Çok güzel bir hava. Herkes duygusal anlar yaşıyor. Komşusuyla, akrabasıyla, çoluğuyla, çocuğuyla birlikte iftar yapmanın sevincini ve gururunu yaşıyorlar. Aynı zamanda ilimizin misafiri olan Iraklılar, İranlılar, Pakistanlılar, Suriyeliler bu sofralarda beraber oluyorlar. Ben başta İrfan Dinç Bey'e, belediye başkanımıza, emeğe geçen bütün kardeşlerimize teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bu gelenek devam eder. Bizim bu geceki iftarımız hükümet konağının bulunduğu cadde olan Necip Fazıl Kısakürek Caddesi'nde gerçekleştirildi. Ben de kendim bu programa katıldım. Çok mutluyum. Ve tüm Çankırılıların Ramazan'ını, erişecekleri Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı akşamlar.
Haber 18 seviyorum. Çankırı Haberler.